Kezban Hanım'a hidrojel tedavisi uyguladık. Bize süreci anlatır mısınız?
Ee, çok güzel geçti. Hidrojen Jel Ahmet Bey'le tanıştığımdan beri çok memnunum. Ee, hiçbir şey yapamıyordum. Merdiven çıkamıyordum, yürüyüş yapamıyordum, ev işi yapamıyordum. Ee, bütün aktivitelerim zorlanmaya başlamıştı. Hidrojen jel yaptırdıktan sonra her tür aktiviteyi yapabiliyorum. Hayatımı tekrar kazandım ve çok memnunum. Herkese tavsiye edebiliyorum. Bana ameliyat demişlerdi ama ameliyat olmamak için bu tedavi yaptırdım ve de çok memnunum. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Herkes gönül rahatlığıyla gelebilir. Kontrollerimiz daha sürüyor ve hayatımın e, yani anlatamıyorum ya. Çok çok memnunum yani. O kadar çok memnunum ki e, hayatımı kazandım yani. Bacaklarımı hissedebiliyorum, merdiven çıkabiliyorum, e, yürüyüş yapabiliyorum, sporuma yavaş yavaş başladım. E, bütün aktivitelerime devam edebiliyorum yani.
Peki bu yapabildikleriniz hidrojeli yapar yapmaz mı oluştu?
Ee, bir on beş yirmi gün sonra başladı. Hayatımı kazandım yani.
Hı hı.
on beş bir hafta, bir haftadan sonra ve ilk günden başlıyor yani, bir sıkıntımız olmuyor.
Hı hı. Tamam, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.